Ben Rishi'yi uyandıracağım. Onu kendine getireceğim. Beni çok seviyor. Tabii ben de onu. O uyanacak. Beni dinlemek zorunda teyze. Lütfen kendine dikkat et. Lütfen.
Ama Rishi'nin durumu...
Hayır teyze, sana söyledim. Onu uyandıracağım. O uyanacak. Göreceksin.
Teşekkür ederim. İlk defa sözümü dinledin. Eğer bugün sözümü dinlemeseydin... O zaman sakın gözlerini kapatma. Tamam mı? Ben hemen gidip annemi arayacağım. Olur mu? Sakın gözlerini kapatma. Hemen döneceğim. Tamam mı?
Bak sana söylüyorum. Bugünden itibaren Lakshmi'nin oğlumu görmesine asla izin vermeyeceğim. Bir daha asla oğlumun yüzünü göremeyecek. Hem de asla. Onun adını anmak bile bana acı veriyor. Bir daha sakın benim yanımda onun adını anmayın. Çünkü ondan nefret ediyorum.
Rishi. Hemşire, acaba sizden rica etsem?
Doktor ameliyattaydı ama ona mesaj gönderdim, gelmek üzere. Endişelenmene gerek yok. O artık kendine geldi. Demek istediğim şimdi daha iyi. Artık onu merak etme. Gördüğüm kadarıyla seni çok seviyor. Onun hep bilinci kapalıydı. Kimseye cevap vermedi. Hiç kimseye gözlerini açmadı. Ben bir hemşireyim. Ama benim de bir kalbim var. Sizi gördüm. Herkes uzun zamandır onu kendine getirmeye çalışıyordu. Ama sen söylediğinde seni dinledi. Söylemese bile seni sevdiği gözlerinden belli oluyor. Ve sen de ona gördüğün gibi hayatını geri verdin.
Yoğun bakımda olduğunu biliyorum ama içeri girmeliyim. Bu benim için çok önemli. Lütfen anlayın beni.
Şu an hasta ziyareti değil. Rishi'nin durumu çok iyi değil biliyorsunuz. O yüzden de...
Oh, Tanrım, bunu biliyorum. İçeri girmek istiyorum. Engel olma. Rishi!
Doktor, hasta kendine geldi, gözlerini de açtı. Onun sayesinde... Nereye gitti?
Rishi! Rishi lütfen uyan. Aç gözlerini lütfen.
Bakın onu böyle rahatsız edemezsiniz.
Hayır.
Lütfen dışarı çıkın.
Rishi lütfen aç gözlerini. Ona burada kalacağımı söyle.
Onu dışarı çıkarın hemen.
Yanında olacağım. Rishi lütfen aç gözlerini. Rishi! Doktor! Rishi gözlerini açtı.
Şimdi hemen ailenin yanına git ve bu mutlu haberi ver. Hadi gidin artık. Lütfen onu dışarı çıkarın.
Evet, Rishi.
Raporlarını ver.
Ama o ne?
Hemşire, raporlarını istedi.
Peki doktor.
Kendine geldi. Teyze, teyze Rishi kendine geldi.
Ne?
Sana Rishi'nin uyanacağını söylemiştim, öyle değil mi?
Harika haber.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Ah, oğlum sonunda uyandı. Hadi müjdeler olsun.
Uyandı.
Tanrı'ya şükür. Tanrım sana şükürler olsun.
Şükürler olsun sana. Sana şükürler olsun Tanrım. Sonunda oğlum Rishi kendine geldi. Ben onun yanına gideceğim. Oğlumun yanına gideceğim hemen.
Nilam.
Teyze,
Nilam, ne yapıyorsun? Kendine gel Nilam, dur.
Yenge.
Oraya gittiğimde doktor beni içeri almayı reddetti. Ama ben girmek için çok ısrar ettim. Ve Rishi'nin yanına girdim. Ona söyledim biliyor musunuz? Benim için uyanmasını söyledim. Gözlerini açtı. İnanabiliyor musunuz? Rishi gözlerini açtı.
Gerçekten mi? Abim gözlerini açtı mı?
Rishi senin sayende gözlerini açtı.
O seni gerçekten seviyor Malişka.
Evet. Çok seviyor.
Ben çok mutluyum.
Ben Rishi'nin yanına gidiyorum.
Tamam, hadi biz de gidelim.
Hadi.
Ben umudumu yitirmiştim. Ama bilinci yerine geldi. Bu bir mucize. Hemşire, reçeteyi odamdaki masanın üstüne bırakmıştım. Lütfen onu bana getir.
Peki doktor.
Teşekkür ederim.
Oğlum kendine geldi.
Nilam!
Dikkatli ol kızım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Aslında Rishi'nin bilinci yerine geldi. Çok heyecanlıyım.
Aslında bu bir mucize. Çok sevdiği bir kişinin sesini duyması bu mucizenin olmasına yardım etti. Onunla konuşur konuşmaz hemen gözlerini açtı.
Bak gördün mü? Sen içeri girmeme engel olmak istedin ama ben ısrar ettim ve Rishi kendine geldi. Sana uyanacağını söylemiştim ve bak uyandı. Onunla konuştum ve uyandı. Rishi beni çok seviyor.
O sen değildin. İçeri giren gelininiz.
Müstakbel gelinim. O benim müstakbel gelinim. Aha, ben oğlumu görmek istiyorum. Hadi.
O kendine geldi.
Doktor, Teşekkür ederim.
Anne.
Rishi.
Bizi çok korkuttun.
Tanrı'ya şükür çok iyisin.
Seni seviyorum. Hep böyle iyi ol. Sana kötü bir şey olmasından hiç hoşlanmıyorum Rishi. Lütfen.
Lakshmi nerede?
Lakshmi? Lakshmi yenge?
Ayuş, lütfen geldiğimi kimseye söyleme.
Lakshmi nerede?
O gelmedi.
Ama o buradaydı. Yanıma geldi benim.
Rishi hatırlamayacak. Bilinci tam yerinde değildi. Ben oradayken gözlerini zar zor açıyordu. Bu yüzden lütfen kimseye burada olduğumu söyleme. Geldiğimi de.
Üzgünüm. Çok üzgünüm yenge. Hepimiz gerçeği senden sakladık. Hiçbirimiz dürüst olmadık. Seni çok üzdük. Hem de çok. Lütfen bizi affet Lakshmi yenge.
Beni çok üzdünüz.
Evet.
Kızgındım. Evet, hepinize çok kızdım. Bunu bana neden yaptığını sormak istedim. Gerçeği neden sakladınız? Neden kimse bana Rishi ve Malişka'dan ve hayatının tehlikede olduğundan bahsetmedi? Bir şey söyleyeyim mi? O zaman çok daha farklı olurduk. Ben Rishi ile evlenirdim. Üzerinde hiçbir hakkım olmadığını bilerek. Senin üzerinde de hiçbir hakkım olmadığını çok iyi biliyorum Ayuş. Annem, babam, babaannem, Devika ve Sonya. Hepsi senin ailen. Hepsiyle akraba olurdum ama onları kalbimle kabul etmezdim. Belki de sadece bir hayat kurtarmak için evlenirdim. O evin gelini olmazdım. Birinin hayatındaki sorunu çözmek için gelirdim. Ama bugün hissettiğim şey tüm duygular ve aşk. O zaman bunların hiçbirini hissetmezdim. Belki de böylesi daha iyi oldu. Sizin gibi insanlarla tanıştım. Ama sizler bana sadece acı verdiniz. Bu benim kaderim. Ama bu evlilik olmasaydı tüm bunları yaşamayacaktım. Belki de bu yaşanan olaylar Tanrı'nın bir lütfudur. Bugün kalbimde çok fazla acı var. Ama o kalp birine ait. Bana aşkın ne olduğunu gösteren birine. Sen ve diğerleri kalbimdesiniz. Eğer gerçeği bilseydim farklı bir ilişkimiz olurdu. Ve böyle acı çekmezdim.
Ama o buradaydı. Yanıma geldi benim.
Burada mı?
Buraya mı geldi?
Evet baba, o benim yanıma geldi.
Geldi ve elimi tuttu. Elimi tuttuğunda şok geçirdim. O yanımdaydı ve o beni uyandırdı, beni uyandırdı ve gitti. Hatırlıyorum, yanımdaydı o.
Her şey için belki diyorum Ayuş. Ama kesin olan bir şey var ki aslında çok eminim. Kalbimde çok fazla sevgi var. Hepiniz için.
Yenge,
Hepiniz iyi insanlarsınız. Ama şundan eminim ki sadece koşullar kötü.
bu yüzden de doğru olanı yapamadın.
Bilmiyorum. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilmiyorum. Kalbimin yapma dediği şeyi yapıyorum. Ama Ayuş lütfen. Burada olduğumu kimseye söyleme. Ve burada da konuştuklarımızı hiç kimseye anlatma, olur mu?
Hayır, hayır, neden söylemeyeyim ki? Ha? Herkesin senin iyi biri olduğunu bilmesi gerekir. Kalbin, aşkın bilmeleri gerek. Hayır, hayır olmaz. Şimdi sesimin çıktığı kadar bağırıp herkesin senin ne kadar iyi biri olduğunu...
Sence ben iyi bir insan mıyım?
Elbette.
Peki beni seviyor musun?
Kesinlikle, tüm kalbimle.
O zaman söylediklerimi dikkate al Ayuş. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Burada konuştuklarımız aramızda kalacak.
İyi ama neden? Bana büyük bir sorumluluk yükledin şimdi. Bırak da herkese iyi biri olduğunu anlatayım. Herkes bilmeli. Orada benim için dua ettin sen. Ya ağzımdan kaçırırsam?
Bunu sakın yapma Ayuş. Ben sana güveniyorum. Ve biliyorum ki güvenimi boşa çıkarmayacaksın.
Rishi, Lakshmi iyi.
Onun iyi olduğunu biliyorum Malişka, çünkü o burada benimleydi.
Rishi, ben de buradayım. Hep senin yanındaydım. Seni ben uyandırdım. Defalarca adını söyledim. Önce cevap vermedin ama ben seni çağırmaya devam ettim. Sen benim adımı duyunca uyandın Rishi. Adımı duyunca gözlerini açtın.
Ama Lakshmi'yi burada gördüm ben. Elimi tutmuştu, sürekli olarak adımı tekrar etti.
Bunu hatırlıyorum.
Hatırladığın şey doğru abi. O seni uyandırdı ve hayatını kurtardı. Bir kez daha. Ama bunu sana söyleyemiyorum. Bana güveniyor. Güvenini boşa çıkaramam.
Baba.
Bir şey mi istiyorsun söyle. Doktoru çağırayım mı oğlum ha?
Ben eve gitmek istiyorum.
Ama oğlum henüz tamamen iyileşmedin. Eve gitmek için sabırsızlanma.
Evet, iyileşmek için zamana ihtiyacın var.
Babaanne, sen söyle onlara, hemen evime gitmek istiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Onlar sözünü dinler.
Aa, Virendra, oğlum git ve doktorla görüş bakalım. Eğer evet derse onu hemen evimize götürelim. Evde daha çabuk iyileşir.
Ben burada kalmak istemiyorum babaanne, lütfen, lütfen beni götür.
Ha, bu harika, tamam. Nereye istersen oraya gideceğiz. Odana mı? Tamam. Pekala dayı. Aslına bakarsan evde kendini daha rahat hisseder. Bence abim haklı.
Evet anne, lütfen. Rishi ile ben ilgilenirim. Söz veriyorum. Lütfen Rishi'yi eve götüreyim.
Tamam. Ben doktorla konuşurum. Eğer evet derse ve izin verirse evimize gideriz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana sarılacağım. Durdurma beni, tamam mı? Sarılayım mı?
Hayır, hayır, ah, acıdı, hayır.
Tamam, tamam, üzgünüm, özür dilerim. Çok üzgünüm.
Ayuş sen ne yapıyorsun?
Tamam, tamam. Özür dilerim, üzgünüm, tamam mı? Üzgünüm.
Lakshmi nasıl?
O iyi. İyi. Aslında çok iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.